Hocam yurt dışına çıkmak isteseydin hangi ülkeye gitmek isterdin, neden?
Brezilya abi.
Brezilya. Brezilya'nın bize bilmediğimiz bir özelliğinden bahset. Veya bu ülkede elde edemeyeceğin ama orada elde edebileceğin bir şeyden bahset.
Abi orada futbolla yani alt liglerde torpil yok, bir şey yok. Kendi yeteneğinle çıkabilirsin. Burada paraya bakıyorlar.
Ya ben bilgim olmadığı için soruyorum. Ülkede altyapı futbol çok mu sıkıntılı?
Abi benim abim de futbolcuydu. Anca amatör ligde kaldı. Bursaspor'dan bonservisini istediler. Ödemediler. Gidemedi. Şimdi antrenörlük yapıyor. Yani parasını vermediler. Alt liglerde parası çok. Takımda kalıyor. Alamıyor.
Benim çok futbolla alakam olmadığı için bilmiyorum yani bu konuyu. Evet, bunda da cahil kalmışız ama olsun. <laughs> Peki Brezilya'da nasıl abi durum?
Bilmiyorum abi ama yani orada buradakine göre alt liglere daha çok değer veriyorlar.
Spora biraz daha saygı var diyorsun. En büyük sebebi spor mu? Başka sebep var mı?
Aynen. Yok abi. Hatta Konya bile durulacak yer değil abi.
Ha, teşekkür ederim, sağ ol.
Ne demek abi?
Yurt dışına çıkmak isteseydin hangi ülkeye gitmek isterdin ve neden?
Fransa'ya gitmek isterdim. Güzel, dikkat çekici bir yer.
Bu ülkede elde edemeyeceğin ama Fransa'da elde edebileceğin bir şey söyle bize.
Bence paraydı. Para olurdu.
Para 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 diyorsun yani.
Gerçekten. Buradaki ekonomiyle yani hiçbir şey elde edemediğimize göre orada ederdik diye düşünüyorum.
Araştırdın biraz Fransa'yı.
Yok, hiç araştırmadım.
Ama gitmek istiyorum diyorsun.
Gitmek istiyorum, evet. İnsanları yani buradakinden daha anlayışlı. Yani orası kesin zaten. Ne bileyim, çoğunlukla ekonomi dolayısıyla orayı.
Genelde ekonomik sorunlar yüzünden.
Evet.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica.
Efendim merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Sevda Özbek, Zafer Partisi Kadın Çocuk ve Aile Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısıyım.
Evet, hoş geldiniz ilimize. Nasıl geçti hocam Konya geziniz?
Çok güzel geçti. Biz sabah hep birlikte Ankara Genel Merkez'den yola çıktık. Genel Başkanımız, Genel Başkan Yardımcılarımız, divan üyelerimiz, Genel İdare Kurulu üyelerimizle birlikte hep beraber Konya'ya geldik. Konya'da çok güzel karşılandık. Bu benim Konya'ya 4. gelişim. Daha önce de fuara gelmiştim, tarım fuarına gelmiştim. Aynı zamanda esnaf ve sanayi taraflarına gidip ziyaretlerde bulunmuştum. Çok güzel gelişmeler bizim için. Bugün Türkiye'de Zafer Partisi Türkiye'nin her noktasında teşkilatlanmaya devam ediyor. Her geçen gün ümit dolu yüreklerin sayısı artmaya devam ediyor. Hem gençlerin hem kadınların hem ailelerin Türkiye'nin geleceği için artık ümit dolu olduklarını gözlerinden görüyoruz. Bugün Türkiye maalesef tedirginlik yaşıyor, korku yaşıyor. Haklılar. Neden? Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz sığınmacı krizi var, ekonomik kriz var, milli birlik krizi var ve devlet krizi var. Bu krizlerden hep beraber aşmamız için birlikte olmamız lazım, hep beraber olmamız için. Dolayısıyla Kadınlarımızın, çocuklarımızın, ailelerimizin geleceği için ve Türkiye'nin geleceği için ben her zaman diyorum ki gelin hep beraber ülkemize ümit olalım. Zafer Partisi çatısı altında birleşelim. Çünkü başka bir Türkiye yok. Hepimiz vatan için, bayrak için, milletimizin geleceği için çalışıyor ve çabalıyoruz. Dolayısıyla bugün Suriye krizini aşmadığımız takdirde maalesef ekonomik krizi de aşamayacağımızı artık herkes biliyor. Çünkü bu zamana kadar 144 milyar dolar biz kendi cebimizden Suriyeliler için harcadık. Bunun yanı sıra Türk halkı olarak Suriyelilerin eğitim için, sosyal yardım için, sağlık için birçok harcamalar yaptık. Dolayısıyla Türk gençlerimiz bugün istihdamda yer bulamıyorlar ve yurt dışına göç ediyorlar. Sadece gençlerimiz mi? Hayır. Doktorlarımız, mühendislerimiz, avukatlarımız, aydınlarımız, bilimdeki birçok değerli katma değer sağlayan insanlar yurt dışına gitmeye devam ediyor. Artık biz korku siyaseti yapmıyoruz. Bunu da yapmak da istemiyoruz. Dolayısıyla biz Zafer Partisi olarak ümit siyaseti yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Bu tedirginliklerin artık son bulmasını istiyoruz. İnsanların yüzünün tekrar gülmesini istiyoruz. Kısacası artık talandan değil, ranttan değil, tüketen ekonomi değil, tüketen devlet değil, üreten devlet olmak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu asalet dolu başkan yardımcımızı huzurlarınızda uğurluyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hocam LGBT hakkında ne düşünüyorsun?
Valla açıkçası beni o durum pek bilmediğim için etmediğim için beni ilgilendirmiyor. Yani ne yapıyorlar ne ediyorlar falan. Yalnız şunu düşünüyorum. Ben kendim uzun yol şoförüyüm. Avrupa'ya gidip geliyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hani oradakiyle buradakiyle insanların LGBT yürüyüşleri falan olsun çok farklı. Buradakiler çok böyle saldırgan buluyorum ya da şey buluyorum böyle biraz daha hırçın buluyorum onları.
Yerinde bulmuyorum.
Yani yerinde bulmuyorum çünkü yapması gereken aslında düzgün bir üslupla düzgün bir şekilde yapsalar kendilerini daha iyi oturaklı bir şekilde bulabilirler. Ama tutup da sen bağırırsan, çağırırsan, işte laflar edersen, işte başka türlü şeyler yaparsan o tutmuyor abi. Kime yaparsan yap herkesin gözünde kötü görünürsün.
Peki yani <laughs> özgürlük olmalı mı sizce hocam?
Ya baba olmalı tabii yani kimi ilgilendirir ki? Beni ilgilendirmez, seni de ilgilendirmez, başkasını da ilgilendirir. Kim neyse kişisel, o kişisel bir şey. Kişisel bir şeyi ben ne yapayım, ne edeyim yani? Ha burada şunu söyleyebilirim. Bazı insanlar görüyorum burada hani eşler olsun falan. Hani kendilerini marjinal mi yapmaya çalışıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Ama çok mesela göze çarptırıyorlar.
O zaman da ne oluyor? İnsanlara karşı kötü şey oluyor.
Kötü bir algı yaratıyorlar.
Kötü algı yaratıyor. Halbuki yani ben açıkçası Hollanda'ya gitmiş bir insanım. Hollanda'da gördüm böyle adam böyle jilet gibi giyinmiş falan. Adam halbuki şey eşcinsel. Hani hiç demezsin bu adama, hani eşcinsel bile diyemezsin uzaktan, hani tanımasan etmesen falan. Sonra sevgilisi geldi, gördüm, öyle anladım zaten doğal olarak. Ve bunların böyle oturaklı şey olması oradaki insanlara mesela şunu yaratıyor. Evet, bunlar da var ve bunlar da kabul ediyoruz bunları.
Kabul ediyoruz.
Bir şekilde bunlar hayatlarını devam edebilirler. Ama burada onu yapmadıkları için bizim insanlarımız, bizim toplumumuzdaki insanlarımız daha hırçın oldukları için her zaman böyle kötü kalacaklar. Yani tavsiyem bu açıkçası benim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim ustam. Eyvallah, sağ olasın.
Evet hocam, LGBT hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bir sakınca görmüyorum ama bir hastalık olarak da görmüyorum. Kendi seçimleri, kendi hallerinde takılabilirler. Benim için bir sorun değiller onlar.
Bunu bir problem olarak gören bir sistem var. Bu sisteme siz geçseydiniz ne yapmak isterdiniz?
Ben problem görmediğim için yani ne bileyim.
Benim için rahat, normal diyorsunuz.
Benim için rahat, benim için sorun değil.
Peki, çok teşekkür ederiz efendim. Hocam, LGBT hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hocam şöyle bir şey var. Erkek erkeğe, kadın kadına hiçbir zaman uygun değildir. Biz yani İslami bir ülkede yaşıyoruz. Burası yurt dışı falan filan da değil, özgür de değiliz. Erkek kadın için yaratılmıştır. Kitapta yazıyor. Yani bunlar boş. Burada erkeğin yok elini alıp top gibi davranması falan bize göre hoş şeyler değil. Ha biri oldu.
Yani öyle bir özgürlük yok diyor arkadaş.
Öyle bir özgürlük yok yani.
Peki biyolojik olarak östrojen veya testosteron hormonunun çok aşırı yükselmesi sonucu kadının erkeğe veya erkeğin kadına yönelmesi bir hastalık olarak biliniyor. Bu tıbbi bir sorun. Bu yönelime nasıl bakmalıyız sizce? Cinsel bir özgürlük olmalı mı yoksa kesinlikle dışlamalı mıyız?
Şöyle bir şey var. Erkek kadına olabilir ama evlenmeden özgür bir hayat yaşayıp ondan sonra hiçbir şey yaşamadım deyip bir kadın erkeğe yıkılması bence hoş değil.
Hayır, mesele o değil. Doğuştan gelen bir şey şeklinde söylüyorsunuz değil mi? Bunda kanıtlanmış bir tedavisi var. İnsanlar tedavi olabilirler. Toplumumuz tamamen bozuyor bu durumlar. O yüzden uygun değil. Kesinlikle uygun görmüyorum.
Bilirler hayvanlar gibi. Sokakta yapmayabilirler.
Abi kısırlaşsa da o adam yapar gene onu yani.
Benim Hayır abi yapmaz. Bak sokağın ortasında öpüşüyorlar. Benim babam var 50 yaşında, annem var 45 yaşında. Benim annem öyle sokakta gördüğü zaman hoş mu? Ve benim annem din özgürlüğü var diyor. Din özgürlüğü varsa benim annemin böyle şeyleri görmesi haram. Veya televizyonda sabahtan akşama kadar öpüşüyorlar, sevişiyorlar. Hangi kanal izleyelim?
Bilemeyeceğiz.
A Haber izliyoruz. Sıkıntı yok. Türkiye uçuyor. Ondan sonra Fox izliyoruz. Türkiye batıyor falan. Geminin ucunda oturuyormuşuz. Böyle garip bir ülkede yaşıyoruz ama yani böyle bir şey yok. Herkesin özgürlüğü falan yok. Yapamazlar. Ha tuttuğum yerde de döverim. Sıkıntı yok. Hayırlı akşamlar. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz. LGBT hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi ben açıkçası şöyle düşünüyorum. İnsanların cinsel tercihleri beni ilgilendirmiyor. Yani erkek erkeğe cinsel ilişkiden keyif alıyorsa, bundan mutlu oluyorsa bu benim için problem değil. Bana da sıkıntı değil. Ama ben şu kısımdayım. Ben desteklemiyorum. Neden desteklemiyorum? Çünkü bu ya toplumsal ahlakın da ötesinde bir kere bu insan anatomisine aykırı bir durum.
Toplumsal ahlakı biraz rencide ettiği için.
İnsan fizyolojisine aykırı bir durum. Yani erkeğin erkekle ilişkisi veya kadının kadınla ilişkisinin insan yapısına aykırı olduğunu düşünüyorum. Ve buna özgürlük getirildiği takdirde bunun önüne geçilemeyeceğini de düşünüyorum. Yani özgürlüğün sınırı yok. İleride
Yani sınırlar çerçevesinde ilerlemeyeceğini düşünüyorsunuz.
evet, çünkü sınırları aşabilecek bir durum. Yani ileride benim çocuğum olduğu zaman erkek olursa eğer veya kız olursa hem cinsiyle ilişkisini ben açıkçası istemem.
Tasvir etmiyorum dolayısıyla diyor.
Tasvir etmiyorum, evet. Özgürlüklerinin bu yönde olmasını yani sınırlandırılamayacağını düşünüyorum. Görüşlerim bu yönde.
Başka söylemek istediğiniz yok?
Başka söyleyeceklerim yoktur.
Tamam. Çok teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim.
Sağ olun.
İyi akşamlar.